Koş çabuk koş. Korkunç Noel Baba var dışarıda. Dışarısı çok tehlikeli.
Biz geldik. Dışarıda neler gördüğümüze inanamazsınız.
Efekan, siz neredeydiniz? Nereye gittiniz?
Kerem komiser, dışarı çıkmıştık. Aref amcamın anlattıklarından korktuk çünkü dışarıda gezelim dedik.
Çocuklar, bizden habersiz dışarı çıkmanız çok yanlış. Özellikle böyle bir durum varken. Evet, Herobrine her yerde olabilir. Yaptığınız büyük bir hata.
Neyse, artık saat de geç oldu. Evlerimize gidelim.
Ama evlere giderken dikkatli olun. Herobrine şu anda şehrimizde.
Evet, dikkatli oluruz. Hadi çıkalım.
Aslı, hadi aşkım, biz de gidelim artık. Geliyorum. Elif, biz de çıkalım. Saat çok geç oldu. Efekan, hadi oğlum, gidiyoruz.
Ya babacığım, bu gece burada kalsaydık bari.
Olmaz oğlum, yürü. Evet, herkes gidiyor. Kaldık biz bize. Anneciğim, siz de yatın artık. Saat çok geç oldu. Ben gidip babamı arayacağım ve bulacağım. Ayça, hadi kızım uyumaya.